Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Stick war Legacy bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Stick war Legacy çılgın zorluğunu bitirmeye çalışmaya kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu arada oyunun sesi tamamen kapalı. Ona rağmen ses geliyorsa benim yapabileceğim bir şey maalesef yok ki maalesef ki ses geliyor. <laughs> Neyse. En son Stick war Legacy bölümünde çılgın zorluğuna sizlerle beraber başlamıştık hatta. Oyunun 3'te 1'ini bitirmişiz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. İşte ilk bölümleri vesaire falan geçtik. Şimdiki amacımız da bu Swordwrath'lere karşı direnmeye çalışıyor olacağız şu anda itibaren. Daha fazla Stick war Legacy videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bu arada sabahın 7.30 olduğu için saat birazcık konuşmakta zorlanıyorum. Saçma sapan konuşabilirim, boş yapabilirim gereksiz. Onun bilgisini şimdiden yapayım, şimdiden kusura bakmayın diyorum. Videoyu burada durduracağım. Güzel bir ordu yapayım. Şu pusuya direnecek güzel bir ordu yapayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazcık hazırlıksız yakalandık gibi oldu ama umarım ezilmeyiz. Umarım dayak yemeyiz fazla. Diyerekten ben Spirit'ini alarak savunmaya çalışıyorum. Herhalde yeterli olur diye düşünüyorum ya. Yani umarım. Yani çok emin olmamakla birlikte umarım yani. Umarım ölmeyiz. Bizim okçular ellerinden geleni yapıyorlar ama benim Spirit'im bir yere kadar dayanabilir en fazla. Öldü maalesef. Umarım yeterli olur ama ya. Umarım alırız yani. Galiba alacağız ama. Galiba alacağız. Olmadı kale okçularıyla hallederiz zaten. Maalesef yeterli vakit yoktu. Altı takviyesi falan da bastım ama. Yani saldırdılar. Yapacak bir şey yok. Oyunun zorluğu yüksek olduğu için daha çabuk saldırıyorlar. Neyse ki aldık abi. Neyse ki içlerinden geçtik. Korktum bir an. Takviye basmasaydım büyük ihtimal ölmüştük. İyi ki basmışım. Pişman değilim. Şuradan kale okçusu hasarı değil de benim daha çok paraya ihtiyacım var ya. Bir de Spirit'in hasarını basacağım şuradan ekstradan. Çünkü hasar olduğunda daha rahat hayatta kalıyor. Hem daha rahat savaşıyor falan. O yüzden ekstradan önemli. Evet. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Pusuyu atlattık. Şimdiki amacımız Magikill heykelini yıkmak. Ben tekrardan ordu oluşturacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Attack.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Zaten Magikill'lara karşı savaşıyor olduğumuzdan dolayı uzaktan çok rahat bir şekilde alt edebiliriz onları. O sebepten ötürü olarak da direkt olarak yapıştırayım dedim. Hatta şöyle yaparsam daha iyi olur kendimi savunmak amaçlı olarak. Tam yine öyle Swordwrath ama hani keşke Spearton kullansaydım ama daha mantıklı, daha makul bir seçim olurdu. En azından okçularım erimezdi. Şuna bakar mısın? Çok hızlı eritiyorlar. Ama neyse ki bayağı kalabalığız da problem yaratamıyorlar o kadar. Şöyle yaparsak bu arada uzaktan Kırırsak Archidonları çok daha mantıklı olur. Ama büyücülerin yani Magikill'ların kesinlikle yaklaşmaması gerekiyor. Yoksa rahat bir şekilde tek atabilirler. O yüzden o riski atmamak için biraz daha geri çekiliyoruz. Tamam, şöyle yaparsak çok daha iyi olur. Biraz daha yaklaşırlarsa yine çekileceğim. Tamamdır. Tekrardan çekil abi. Risk atmaya gerek yok çünkü. Tamam. Sakin. Sakin. Şöyle Spearton'ı alırsak, şöyle yaparsak tamamdır. Tamamdır abi. Tamam, bir tane büyücüyü aldım oradan. Çok güzel. Oradan bir tane Magikill aldım ya. Bayağı iyi oldu da çekilmemiz lazım. Çekilmemiz lazım. Şöyle tekrardan sıkın abi. Sıkın abi. Sık sık sık. Ya sıksanıza. Allah aşkına vurun ya. Manyaklara bak ya. Ha? Şöyle. Oh be. Yani çılgın zorlu olduğu için ister istemez zorluyor yani her şekilde. Neyse ki tüm ordularını erittik. Bu saatten sonra bir şey yapamazlar. Savunacak bir şeyleri yok çünkü. Hiçbir şeyleri yok. Ondan dolayı bu bölümde sizlerle beraber rahat bir şekilde geçmiş olacağız. Evet, heykel yıkılmak üzere. Maksimum birkaç saniye daha dayanacak. Tamamdır, heykeli de aldık. Bu bölümü de sizlerle beraber geçtik. Sırada galiba yine bir pusuyu savunacağız. Pusunun üstesinden geleceğiz. Ondan sonra da bu sefer de Giant'lara, devlere karşı mücadele ediyor olacağız. Spirit'in sağlığı şunu yapmak daha mantıklı. İkisinden de yapalım. İkisinden de yapalım. Yani hem cana hem bloke etmeye ihtiyacımız var çünkü. Bunları alabiliyor muyduk biz ya? Bunların alındığını bilmiyordum. Allah Allah, iyiymiş bu yalnız. Ha, iyiymiş. İhtiyacım olduğunda kullanırım. Neyse abi, devam ediyoruz. Pertland'dayız şu anda. Evet, hem Archidon hem Swordwrath heykelini yıkacağız. Tamam. Oyunu o kadar çok unutuyorum ki. O kadar çok oynamıyorum ki unutuyorum yani. Neyse. Tekrardan ordu oluşturacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Az önce bir pusuya düşürme taktiği uyguladılar ama işe yaramadı. Çünkü Spearton kullanınca fazlasıyla defansif olduğundan ötürü bir türlü bizi yok edemiyorlar. Bu arada videoyu benim tekrardan durdurmam lazım. Evet, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Az önce çok saçma bir olay oldu. Olay şu, oyunu durdurayım dedim videoyu durdurduktan sonra yanlışlıkla herhalde bir şekilde oyunu tekrardan açmışım. Ordum biraz eridi. Neyse ki kaybetmedik, cezalandırmadık o kadar. Şimdi kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Bir tane Spearton'ın yetmeyeceğini anladım bu arada. İki tane olması çok daha mantıklı olur diye düşündüm. Ondan ötürü bir tane daha ilk öyle saldırayım dedim. İyi ki de öyle yapmışım. Bayağı mantıklı bir hamle yapmışım. Onu fark ettim şu anda. Şu aynen. Şu Swordwrath'ı de alın. Şöyle mızrakla çünkü. Tamam, çok güzel. Gayet tatlı, çok güzel. Bu sefer şunu alacağım ki ama. Şunu alayım ki mızrağıyla beraber ciddi bir hasar verdiğinden dolayı Aynen şöyle. Tamamdır. Aldık abi bu bölümü de. Çok güzel. Çok kurtulduk bunlardan da. Şimdi Archidon'la şeyler var büyük ihtimal. Swordwrath'ler. Şöyle ikisinden de birer tane yapalım. Bloklama şansı da çok önemli malum. Bir şey almayacağım ekstra. Bu ne abi? Ha, bir grup elit asker. Yok, gerek yok. Almayacağım. Belki son bölümde alabilirim böyle deneme amaçlı olarak falan. Evet, Archidon Spearton heykeli. Tamamdır. Şimdi tekrar ordu oluşturacağım. Aynı az önceki olduğu gibi. Videonun başında da olduğu gibi. Her zamanki gibi yani. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Attack.
Evet arkadaşlar, videomuza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orduyu fullledim resmen. Hatta resmen orduyu cidden fullledim. Ekstradan maden çıkartma yapınca heykelin arkasına ekstra maden geliyormuş. Ben biraz böyle ortalarda olur zannediyordum. O iş şimdi aşırı derecede kolaylaştı. Ne yalan söyleyeyim. Onun bana bayağı bir katkısı oldu. Ben şu Spearton'ı şuradan çekeyim çünkü mızrağına ihtiyacım olacak. Ondan dolayı şöyle bir şey yapıyorum. Birazcık çekilelim. Birazcık çekilelim mümkünse. Şöyle bir çekilelim birazcık. Tamamdır. Devam. Tam gaz devam. O Spearton'ı ölecek, ölene kadar biraz dayanır derken öldü. Tamam. Sıkıntı yok. Bizim elimizdeki canı çok az olsa da en azından birkaç saniye de olsa dayanırsa bizim için kârdır. Tamamdır. Yeterli. Çok da problem değil. Tamamdır. Vurun abi. Vurun. Allah ne verdiyse vurun abi. Vurun abi. Vur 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 vur. Vur Allah aşkına vur. Vur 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 vur. Vur. Öldür abi. Öldür öldür öldür. Öldür. Orada eriyecek. Öldür. Çabuk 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 çabuk. Seri abi. Seri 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 seri. Vur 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 vur. Güzel. Tamamdır. Tamam, aldık. Rahat bir şekilde aldık. Ben niye bu kadar kastım, niye bu kadar heyecan yaptım bilmiyorum ama aldık yani. Spearton'ları tamamen yükseltmem gerekiyor abi. Çok ihtiyacım oluyor çünkü. O kadar iyi defansif, o kadar iyi korunuyorlar ki çünkü kendiniz kullanınca ekstradan faydasını görüyorsunuz. Fazla fazla görüyorsunuz yani faydasını. Şöyle de yapsam gayet tatlı oldu. Tamamdır abi. Heykeli yıkalım yavaştan. Hadi abi seri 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 seri. Şu mızraklı olanı bir alsam tatlı olur. Bayağı basar verir benim mızrağı. Şöyle gördüğünüz gibi 120 vuruyor yani tek seferde. Güzel hasar yani 120. Şöyle ben biraz vurayım. 52-52 tatlı bir hasar var. Tamamdır. Güzel. Rahat bir şekilde aldık yine. O kadar da rahat değil ama aldık sonuçta. Bir tane daha kazanalım. Bir tane daha bölüm geçelim yani. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Spearton'ı tamamen maxladım. Ekstra da almak istediğim bir şey var mı burada? Yok ya, ekstra bir şey almayacağım ya. Swordwrath yani önemsiz. Tamamdır, devam ki. Normal sen, evet tamamdır abi. Şimdi devlerle mücadele edeceğiz. Devlerle mücadele etmesi zaten kolay. Ondan dolayı biraz daha rahat olabiliriz. Videoyu durduracağım, tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Attack.
Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Full artı full orduyla tabi arkadan gelmeye devam ediyoruz. Çaktırmayın abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Tarayın bakalım seri bir şekilde. Oh mis. Yo, Archidon ordusu yapınca o kadar tatlı oluyor ki. Öf.
Öf, var ya o kadar tatmin edici ki hiçbir şey yapmıyorsun ve dümdüz yok ediyorlar ya. Dümdüz yok ediyorlar ya. Ne kadar acayip tatlı bir şey ya. Şöyle mızrak attığım anda geberdi, tamam, güzel. Abi 400 çok yüksek basar bu arada ya. Harbiden çok yüksek basar ya. Şöyle yapalım da. Şöyle devlerin içinden de bir geçelim. Şöyle Archidon yaylım ateşi yapalım ya. Şöyle bir yaylım ateşi patlatalım. Ha, bu gökten yağıyor. Çok iyi. Bir işe yaramıyormuş yani. Ben de sanıyorum ki hani şey yapacaklar. Archidon'a böyle daha böyle acayip sıkacaklar falan. Öyle bir şey yokmuş abi. Neyse tamam, öğrenmiş olduk. Denemiş olduk en azından. Tamam abi, heykeli de vurayım da ben bir yandan daha hızlı indirelim, sonra da videoyu sonlandıralım. Oh mis. Tatlı. Gayet tatlı. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda bu şekilde galiba. Yani büyük bir ihtimal bir aksilik olmazsa sıradaki bölümde Stick war Legacy sizlerle beraber tamamen bitiriyor olacağız. Ama dediğim gibi %100 kesin değil. Belki bir bölüm daha uzayabilir. Onun bilgisini ben şimdiden vereyim. Ama galiba sıradaki bölüm bitebilir ya. Ama bilmiyorum. Çok emin değilim gerçekten. O konuda kesin olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Neyse, umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz yanımıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.